iki bin dört yüz yıldır modası geçmeyen, kentteki atölyelerde işlenerek vitrinleri süsleyen yatırımcıların vazgeçilmez ürünü. Nasıl yapılırın bu bölümünde Adana burma bilezikleri ele aldık. Hadi hep birlikte izleyelim.
Merhaba, ben İhsan Gülderdi, Uzunoğlu Mücevherat'ta satış danışmanıyım. Aslında işçiliksiz diye tabir ettiğimiz Adana burması birçok merhaleden geçtikten sonra bizim vitrinlerimizde yerlerini alıyor.
Müşterilerimizden gelen kullandıkları bilezikleri sarraf arkadaşlarımıza satıyorlar. Sattıktan sonra bunların yenilenmesi için bize geliyor. Biz de bunları elimize alıp önce yirmi iki ayar olup olmadığına, yani bunların da ayar şeyleri vardı, dokuz yüz on altı milim olup olmadığına bakarız. Öncelikle makasla alıp keseriz. Bunların şüphelendiğimiz ürünler olur yani bazen. Onların da ayarına bakmak için içindeki şeyleri kestiğimiz zaman bakır rengindeyse şüpheleniriz. Ama baktığımız zaman içinde sarı varsa zaten sıkıntı yoktur. Bu şekilde bastıktan sonra bunları şöyle koyarız. Potanın içine atarız bunları. Potamızı ocağımızın içine koyup eritme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Hurda altınlarımızı eritme aşamasındayız. Ocağımızı yakıp eriteceğiz. Bu şekilde. Derecemiz altınımızı dökmek için ısıtıyoruz. Isıtmazsak döktüğümüzde altınlar havalara uçuşur. Yerlere dökülür. Dökülmemesi için de bu şekilde ısınması gerekiyor. Ocağımızdaki altınımız eridi. Potamızı maşamıza tutup daha sonrasında derecemize döküp altın halimizdeki ham maddemizi alıp silindire doğru gideceğiz.
Adana burması ilk önce altının eritilerek yirmi iki ayara tam ayarlanmasıyla işleme başlanılıyor.
Silindirimize doğru geldik. Şimdi telimizi kare halde inceltmelere başlayacağız.
Tel halinde çekilerek onun örgü pozisyonuna gelmesi sağlanılıyor. Bir usta Adana burması yapana kadar en azından yedi sekiz senelik bir çıraklık dönemi geçiriyor ve ondan sonra Adana burmasını yapmaya başlıyor.
Bu aşamada da altınımızın kesilmemesi için silindirden çekerken tavlama işlemine geçeceğiz. Altınımız yumuşayacak. Daha sonra tekrardan devam edeceğiz silindirimizden çekmeye. Bu hale getirip tavlama işlemine geçiyoruz. Şu anda tavlayıp altınımızı yumuşatacağız.
Boyunu düzeltip hesap makinemizde hesaplayıp kaç gramlık yapacağımıza göre biz şu anda otuz gramlık Adana burması yapacağız. Ona göre kırk beş gram almamız gerekiyor. Onun ölçümünü yapıp daha sonra silindirden çekmeye devam edeceğiz.
Sarrafın terazisi müftünün fetvasına eşdeğerdir. Yani işimiz çok hassas bir iş aslında. Bunu da bu işi de yaparken de ustalarımızın elinden geçiyor. Tabii ustalarımız da bunun ayarını çok iyi tutturmak zorunda. bin üzerinden dokuz yüz on altı değerine ulaşabilmesi için bunu ellerinde ayarlamaları gerekiyor.
Şu anda otuz santimimizi ölçtük. Penseyle otuz santimimizi alıp silindirden çekmeye devam edeceğiz. Ham hali elli gram şu anda. Bu otuz gramlık Adana burması olacak. Onun için de silindirden çekmeye devam edeceğiz. Silindire doğru gidebiliriz.
Silindirlerden geçerek ince tel haline geliyor.
Şu anda da otuz gramlık Adana burmamızın silindirden son kapısına geldik. Daha sonra bu şekilde sarıp tavlama işlemine geçeceğiz. Tavlama işlemine geçmeden önce bunu hatteleme işleminden geçireceğimiz ve yuvarlak hale getireceğimiz için kapıda da silindirden uç açacağız buna. Hattemizin kolay geçmesi için. Telinin yuvarlak hale gelmesi için hatteleme işlemi yapacağız. Onun için de tavladıktan sonra mumlama işlemi. Bu mumlama işlemini yapmamızın sebebi de telimizin daha kolay hatteden gelmesi içindir. Bu şekilde mumluyoruz. Telimiz sıcak olduğu için mumladıktan sonra biraz bekliyoruz. Şu anda telimizi yuvarlak hale getirmek için hatteleme işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Son aşamamız olan tavlama işlemimizi yapıp daha sonra örgüye geçeceğiz. Bu yüzden de altınımızın hem rengini alması hem kolay örülebilmesi için telimizi tavlıyoruz. Altın suyumuza batırıp örme işlemine geçeceğiz inşallah. Şu anda altın suyumuza bakıp telimizin rengini almasını sağlıyoruz. Örgümüzü örmek için de mengenemizi alıyoruz. Örgümüzü bağlayıp daha sonra inşallah örgümüze geçeceğiz. Bunu, bu örgü genelde kilitli bilezikler yaparken örerler. Daha geniş olur Adana burmasından.
Günümüzde ağırlıklı olarak yatırım aracı, özellikle Kayseri'de yatırım aracı olarak kullanıyorlar. İkinci safhada bunu takı olarak kullanıyorlar. Çünkü Kayserimizin bakış açısı altında biraz daha az zarar edelim. Bozdurduğumuz zaman fazla zararımız olmasın. Kayseri'de de Adana burması dediğimiz inci, baftalı dediğimiz işçiliksiz bilezikler daha çok revaç görüyor.
Bileziğimizin genişliğini vereceğiz. Onun için de silindirimizden bastırıyoruz.
Milattan önce dört yüz yıl öncesinde burma bileziğin örnekleri vardır. Yani aşağı yukarı iki bin dört yüz yıldır kullanılan bir takı aracı. Şu günümüzde de kullanılıyor ve bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Gerek görünüşü, gerek parlaklığı, gerek de sağlamlığı açısından en çok kullanılan bilezik türlerindendir.
Evet.
Şu anda altınımızı büküyoruz. Kaynak hale gelmesi için, kaynatmamız için ağza ağza getiriyoruz bileziğimizi. Daha sonra kaynak işlemine geçeceğiz. Bu da tenikalimiz, altınımızın kaynağı kolay çekmesi için öncelikle bundan sürüyoruz. Daha kolay çekiyor.
Şu anda bileziğimizi tokmakla düzeltip yamukluğunu alıp ölçüsünü bulup kaleme hazırlıyoruz. Ölçümüzü buluyoruz.
Biz güvene dayalı bir iş yapıyoruz. Biz buna eğer yirmi iki ayar diyorsak yirmi iki ayarı tam tamına tutturması gerekiyor.
Şu anda son aşamamıza geldik. Bileziğimizin parlaklığını verip müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Bunun için de makinemizi çalıştırıyoruz. Bu şekilde kalemimizi atıyoruz. Şu anda Adana burmamız hazır. Vitrinlerde yerini alacak inşallah. Bunlar da hayırlı müşterilere nasip olacaktır.